Kabın doldurur.
Arifler
Arifler elinde
İş gelir
iş gelir böyle.
Helal.
Var ol. Sana rahmet.
Vay be. Ya kurban olayım ya.
Hele bir nefes al.
Dilim bülbül, kalbim düldül olsun.
Yok yok, bu kör değil, hiçbir kör değil bu. Kravatımı görüyor, geri çekildim biliyor. Ondan sonra ben görmüyorum diyor. Amcam öyleydi ya.
Ha!
Can can can.
Bir yavru yolladım gurbet ellere.
Vay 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 vay.
Hadi.
Emanetim sana da bozatlı kızım.
Bozatlı Hızır.
Kardeşin soruyormuş.
Seni de bu
Canlı yayın yap ona.
Yaptık.
cellere, bu cellere emanetim sana da bozatlı kızım.
Özel yayın.
Oo! Güzel çevir canlar.
Efendim. Uy, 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 uy.
Oh!
Ah nice günler gördüm derdi karalı, nice günler gördüm ahu gazaralı. Bir yavru yolladım da yürek yaralı, yürek yaralı, yaralı.
Oh!
Emanetim sana da bozatlı Hızır efendim. Uy, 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 uy. Dostum sen bu aşkı anlayamazsın. Aşkı ancak aşık olanlar bilir.
Tabii.
Dostum sen bu aşkı anlayamazsın. Aşkı ancak Ali Baba aşık olanlar bilir. O bir saf duygudur dinleyemezsin.
Tabii.
Gönül diyarından gelenler bilir. Gönül diyarından gelenler bilir.
Eğer olur isen şehvetin kulu, o bir mecazidir, ayrılır yolu. Aşk dostun elinden sunulan dolu. Serini sevdaya salanlar bilir.
Aşk olsun onlara.
Aşk dostun elinden sunulan dolu. Serini sevdaya salanlar bilir. Aşk düşmüş kişinin cezası değil. İçki sofrasının mezesi değil.
Bravo.
Aşk düşmüş kişinin cezası değil. İçki sofrasının mezesi değil. Her kötü arzunun rızası değil. Sevgi alemine dalanlar bilir. Sevgi alemine dalanlar
bilir. Can.
Kirli emellerin benzetme aşka. Aşk dediğin meydir, lezzeti başka. Fedai bu yolda kalaydı keşke.
Biraz ben kalkıp çalışayım.
Baştan sona Kılanlar bilir.
Tembellik olmaz.
Bir daha arayıp sorma. Bir daha arayıp sorma. Ben seni çoktan
unuttum. Ben seni çoktan unuttum.
Hiç yalvarmadım damat.
Gel, gel, buraya gel. Buraya.
İskeleye yanaş yavrum.
Vara, vara, vara boyu.
Vara, vara, damat.
Damadın sesi de iyidir damadın.
Damat gel. Evlat neredesin?
Gel, gel.
Sen çalıyor musun sen bu sazı?
Sen al, ben söyleyeyim.
Hadi ne okuyorsun?
İstediğini oku, ben söylerim o adam.
Bunu okuyalım bir daha arayıp sonra.
Tamam, söyleyelim.
Bir daha
arayıp sorma. Bir daha arayıp
Hey, hey!
Ben seni çoktan unuttum. Ben seni dünden unuttum. Hiç yalvarma, dönmem sana.
Vay, vay, vay.
Hiç yalvarma, dönmem sana.
Öyle bir dönersin ki.
Ben seni dünden unuttum. Ben seni çoktan unuttum.
Ahmet abi, benim sana sevdamları söyleyelim mi beraber? Ne olursun gitme yar, beni benden alma yar. Bu dünya fani ama ölüm var, ayrılık var.
Aman alkış.
Benim kara bu dünya fani ama ölüm var, ayrılık var. Benim kara sevdam var. Ayırma beni senden, söküp al beni benden.
Vay Rahman, vay Rahman.
Ayrılmış yüreğimde sönmemiş küllerin var.
Vay.
Benim kara sevdam var. Kor olmuş yüreğimde sönmemiş küllerin var. Benim kara sevdam
Ömür defterimde sayfa kapandı. Yıllar önce neredeydi? Dert çoğaldı, gayrı kervan yol aldı.
Ah o gözlüm yıllar önce neredeydi?
Neredeydi?
Kaşı karam geç kaldı. Gözüm karam geç kaldı. Derdi yarem geç kaldı.
Ah o gözlüm yıllar önce neredeydi? Ardaya bak, ardaya bak. Sinema geç kaldı. Dumlupınar'a geç kaldı. Kaderime isyanım var, zarım var. Sinem yandı, köz köz oldu, narım var. Geç kalsam da yüreğime yerin var. Ah gözlüm yıllar önce neredeydi? Kaşı kara geç kaldı.
Geç kaldı. Geç kaldı.
Arkını bağlamış da bostan suyu, suyunu başını Kürek omzunda da çıkmış eli bunu alsam mı neydi? Alsam mı neydi? El içinden.
Hey hey.
Alsam mı neydi? Köyün içinden.
O noktaya gelmişim artık.
Gün bayırda karların altında, gül kokuyla nazlı yarın yurdundan, yurdundan, yurdundan.
Vay. Vay lımım vay.
Aşka düştüm ben ölüyüm, ölüyüm derdinden. Deli boyraz gibi esen neydem, esen neydem. Gelin içime, esen neydem. Köyün içinde. Bahçenizden bir taş
Taş attım vişneye,
bahçenizden
canınızdan bir taş attım vişneye. Boşa
kimseler yarinden
ya ayrı düşmeye,
düşmeye. Ben yarden yarinden
yardan yari benden ayıran.
gelin yağlı kurşun Kemal
Kurşun
Söyle söyle.
dağı var.
var, ovası var, dağı var, ovası var, her kuşun bir yuvası var.
Sen baharım, sen yazımsın.
Sen nasılsın dedim. Vay Ali Baba dedi lan.
Harda kışta doyma beni.
Varoş!
Sen baharım, sen yazımsın. Harda kışta
Serbest, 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 serbest.
doyma beni. El gibi sırtını dönür yüreğimde ama ben el gibi